Çünkü ben burayı Kaan'a dar edeceğim. Öyle şeyler yapacağım ki.
Kurtuldu. Ruhsuz, zalim adamın tekiydi. Kim bu beyefendi?
Hangi kim ya?
Merhaba.
Garson bizim otelde çalışıyor.
Girmeden bir sorulara bakmak ister misiniz? Bir eksik olmasın ya da çıkartacağımız bir şey olursa söylersiniz.
Sana güveniyorum.
Hepiniz çok üzüleceksiniz.
Selam tüm ailem, hepinize barış olsun. Lütfen ailem bu kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevil'in amansız intikam peşinde koşması ne yazık ki Nilüfer'i tuzağa düşürecek ve onu tehlikeli bir oyunda bir piyon haline getirecek. Nilüfer'in Kaan'a olan artan sevgisi, Sevil'in eylemleri nedeniyle aralarına mesafe ve güvensizlik girmesiyle sınanacak. Kaan'sa Nilüfer'e olan hisleriyle Sevil'le olan düşmanlığı arasında kalacak ve zor seçimlerle yüzleşecek. Teşekkürler.